Arkadaşlar iyi akşamlar. Hocamız maçı değerlendirecek. Devamında sorularınız varsa alabiliriz. Hocam buyurun.
İyi akşamlar. 21 takımlı ligde bir de Ziraat Türkiye Kupası katıldığında oldukça yoğun bir programla oynuyoruz. Bugün bunu gördük ki rakibimiz oldukça eksik bir kadroyla çıktı. Aynı şey bizde de geçerli. Birçok oyuncumuzu zaman zaman hem sakatlıklar hem de yorgunluklardan dolayı kullanamıyoruz. Böyle bir ortamda oyuncuların saha içinde verdikleri mücadeleden dolayı her iki takım oyuncularını ve idari teknik kadrolarını kutluyorum. Çünkü zor bir iş. Biz istediğimiz hedeflerimizden bir tanesi bugün bu kupa finali için bir adım daha yaklaştık. İki Antalya takımı kaldı ki iki Antalya takımından bir tanesi kupa finali oynayacak. Bu da ayrıca güzel bir gelişme. Biz takım olarak istediğimiz oyun planını geliştirmeye çalışıyoruz. Eksiklerimiz çok. Bunu geliştirmek ve daha iyi oynamak için özellikle hücum geçişlerini daha iyi yapmamız gerekiyor. İstediğimiz oyun planını rakibe kabul ettirdik ki duran topların dışında tehlikeli olduklarını sanmıyorum. Ama bir gerçek var ki bizim de oyunumuzu biraz daha, özellikle ofansif geçişlerimizi daha iyi oynamamız gerekiyor. Oyuncularımı tebrik ediyorum oyun disiplininden dolayı. Onlar bu disiplinden vazgeçmeden oynamaya devam ediyorlar ve gelişiyorlar. Önümüzdeki hedeflere tekrar yürümeye devam edeceğiz. Pazartesi günü bir maçımız var. Pazartesi oynayacağımız lig maçıyla devam edecek. Bu tempo bizi bakalım sezon sonu nereye sürükleyecek ama biz de hedefimiz yine iyi bir kadroyla, iyi bir sonuçla Türkiye Ligi'ni iyi bir yerde tamamlamak.
Sorusu olan var mı? Kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi akşamlar.